Kimse de kabul etmedi bu Discord'da.
Dur bakayım ne yolladım.
Arkadaşlar dün gece bu Discord'da şahit olmalıydınız. Harbiden çok değişik muhabbetler döndü ya.
Ya şöyle şöyle bir örnek vereyim size, anlayacaksınız.
Belgeseller izledik.
Dün gecenin bir vakti şunları izliyorduk. <laughs> Şimdi bekle dur, pipi de yemeyelim.
Abi ama
Dur bir dakika dur. Dün artık bir noktadan sonra belgesel kafasına geçtik. Ama neler neler. Başta bir duygusallaştık. Ondan sonra garip bir şeyler oldu.
Ah be.
Ve de ne kadar akıllı bir maymun olduğu kanaatine verdik vardık mesela. Ama her görüntüsünü açamam. Bazen dalgayı çıkartıyor çünkü.
<laughs> Tam ben.
Bak izle izle.
<laughs>
Sadece bakışlarına ve kol el hareketlerine, kombinasyonlarına bakın.
Şu oturuş zaten şey değil mi? <laughs> İzmir çok hoştur ama banana. Baba biz harbi, biz harbi maymundan geliyoruz ya. Bu benim ama.
<laughs> Şu an yaptığı her şeyi ben de yapıyorum çünkü.
<laughs> Tezgaha oturuyormuşuz değil mi de hepimiz?
Bak bak bak.
Bak kontrol etti, ısısını kontrol etti. Elini sokacak ya.
Bir, bir göt korkusuyla bakıyor ama.
Bence onun bakışı öyle, gözleri simsiyah ya.
Aa arkadaşlar harbiden kolunu sıyırdı.
<laughs>
Bir dakika dur. Abi yok artık. Yok artık. Onu ben unutuyorum, sokuyorum öyle buraya kadar ıslanıyor.
Elini havluya siliyormuş değil mi işi bittikten sonra?
Her şeyi yapar abi. Bak bak. Temiz oldum diye baktı, kontrol etti.
Ama on ama onu bir döke ah! <chuckles> Fark etti, fark etti, yanlışını gördü.
O, onu, onu ben de yapıyorum bu.
<laughs> Bir de bakıyor ya, bak koyayım.
Bak, bakışa bak, bakışa bak.
Ya su döküldü ya.
Abi ayaklara bak ya. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ya keşke şöyle bir arkadaşım olsa ya.
Evet bakalım kim Lazona esprisi yapıyor.
<laughs> Oğlum yapmadım işte, dur.
Aa vallahi aynı hareket.
O aynısını yapıyor.
Aynı hareket.
Aynısını yapıyor.
Biz de yapıyoruz bunu.
Ayak parmağını böyle büküp kramp girme ihtimalini de göze alıp.
<chuckles>
Ya bunun bir level üstü direkt ayağını fırlatma köşeye sepeti.
Oğlum hepsini toplayıp atsana bak. <laughs> Beklentim çok arttı. Tamam geç bakayım.
Eli cebinde mi?
<laughs> Evet yok değil.
<laughs>
Şu an şey yapıyor, boş yapıyor. Ne yaptı lan o?
Ya biraz da maymunluk yapmayalım. <laughs> Aga be.
Oğlum bu bir şey değil.
Keyif zamanı be.
Bak keyif zaman bak bu bu.
Oo. <laughs>
Kafasına koşup vuruyormuş.
<laughs> Yok lan vurmaz ya. <laughs> Yumurta aşıladı lan.
Bir omlet kırayım da. Abi yavrusu gibi bakıyor.
Çok enteresan ya. <laughs> He, o çizmiştir.
Aynen, aynen kardeşim.
<laughs> Aynen aynen.
Çekirdeklerini de ayırıyormuş değil mi içindeki?
<laughs> Tükürüyormuş değil mi Cennet Mahallesi'ndeki şey gibi.
<laughs> Ne yapıyor oğlum orada?
Abi havuzda böyle oynanır bak.
Oo.
Oh. <laughs>
Bak biz geçen su topunda da böyleydik.
Aynen bak <laughs> Kordi bu hareketi yaptı, ben gördüm.
Oo, ayağında da yumurta tutuyor lan.
Orada bir de kafayı vurursun ya kaydıra. Chat'i yayını hot tube alın.
Oğlum korkuyorum çıkartacak diye ya. Oğlum bakar mısın?
Harbi bu Kordi bunu yapamıyor bu arada harbiden.
Bunu da bu arada
<chuckles> Ben bunu yapamıyorum oğlum. Gözümü açamıyorum suyun altında.
bunu da her çocuk yapar bu arada havuzda. Derinlik arttırmaz. Oo.
Hadi oğlum uyku vakti hadi. Oğlum bebeğin yaşadığı hayata bak ya.
Çok tatlı ya.
Ah be, derin düşüncelere daldı.
Acaba ileride ne meslek yapacak?
<laughs> Gelecek kaygısı baş.
O Ekrem ne diyorsun? Abi gaza getirdin. Gittim Disney Plus aldım. Buradan Disney Plus ekibine, Tukan'a e, <laughs> dilekçemi yazdım. Reklamcılık ve tanıtımcılık kapasitesi olduğunu iletmek isterim. Yok oğlum böyle bir şey demedim. Hani içerikleri gösterdim. Almak istiyorsan al dedim lan. Göze bak. Yok abi ben ge- ge- gerçekten bu arada çok zor bakımı ama...
Keyif yapıyor ya.
Bu örümcek maymun mu oluyor?
Hayır değil. Örümcek maymun değil bu.
Düz maymun.
Ha bir dakika. Parmak maymuna karıştırdım.
Bu ş-
Örümcek maymun bu mu oluyor? Ben bilmiyorum o kadarını.
örümcek değil sanki bu abi.
Değil ya.
Örümceklerin kuyrukları çok uzun.
Örümceğin çok enteresan ya. Yemek falan yaptığı videolar vardı oğlum.
Pi.
Dur bakayım şu popüler alacağım ama.
Biri chat'e düz şebek yazdı oğlum. Bu şebekse biz neyiz? O...
Çok...
Aynen arkadaşlar. Benten örümcek maymun. Allah kahretsin. Oy. Yeğenim bir baklavayı.
Bunun yaptığı yemek de yenmez bu arada. Her yeri tü-
Aa. <laughs> Sokak lezzeti gibi düşün
Ya bir bak.
<laughs> Evet oğlum, sokak lezzeti gibi düşüneceksin.
kardeşim. <laughs>
Şifa mı yapıyorsun ustam?
Ustam.
Bir espri geldi aklıma. Kordi'ye atıyorum.
Yapma.
Yapmayacağım zaten.
<laughs>
Aynı esprileri ben de düşünüyorum yarım saattir.
Giỏi. Này.
Oğlum müthiş bir şey ya.
Çabuk sil attın o.
Bỏ cái gì bạn? Bỏ đi. À, nóng lắm, còn nóng lắm. Ăn không? Ăn không? Nóng lắm chưa được. Ôm mấy miếng bà cha.
Ya.
Lan.
Abi.
Bunu isteyerek mi yapıyor acaba ya?
Ver ondan bir tane sikerim belanı taşıyorum. <laughs> Cimcik diyor ya.
Oğlum onu öyle yemeyeceğim. Bunu reçele banacaksın.
Nóng không?
Nasıl yiyor la?
Ngon không? Hả?
Ulan şöyle bize sevgi gösteren bir maymunumuz olmalı.
Ngon không? Ngon hả? À, đây là lần đầu tiên mình làm bánh mọi người.
Çok güzel ya.
Tükürdü mü orada?
La yine bir tıksırmaya başladı amına koyayım. <laughs>
Bu kesin Alaturka sıçıyordur bu arada.
<laughs> Neyse. Hadi ne